Demeyeyim he.
Aman yok ha, yok ha elleme. Mennan kardeşim çayımı ben kendim yapabilirim. Hadi sen git, hadi işin rast gelsin. Hadi işin rast gelsin Mennan.
Ya işin rast gelsin, işin rast gelsin de sen de hayret bir şeysin kardeşim ya. Yardım edelim diyoruz, şu yaptığına bak ya. Allah Allah ya.
Ya yok ya, yok ya.
<laughs> Şundan biraz sıkayım da güzel kokalım değil mi ya? <laughs>
Kolonyamdan sıktın değil mi? Güzel okumak için. Me Mennan Efendi Allah ciğerin ateş düşsün Mennan Efendi. Kolonyam bitirdik Mennan Efendi.
Aman be, aman be. Canını teslim edeceksin ya. Azıcık sıktık. Ne almış yani?
Azıcık sıktın değil mi?
Ya.
Sana bir iyi bir sıkayım da gör Mennan Efendi.
Aman! Ne yaptın?
Mennan Efendi.
Ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Azıcık sıkıyorum Mennan Efendi.
Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Yapma ya, ya. Batırdın beni ya. Batırdın beni ya.
Sıktım, üzerine sıktım işte.
Beni.
Allah ciğerine ateş düşsün inşallah.
Aman bak. Ne yaptı ya? En güzel elbisem buydu ya. Başka da elbisem yoktu ya. Yazıklar olsun sana Bülbül. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun.
İstersen kardeş olurum. Merak etme sen babam. Merak etme sen.
Ne talihsiz başım varmış Allah'ım, ne zaman gülecek benim yüzüm. <laughs>
Kurpinaz, niye ağlıyorsun kız? Niye ağlıyorsun? Hem bu çanta ne kız?
Köye dönüyorum ben.
Köye mi dönüyorsun niye?
Evinde kaldığım hala kızıyla kavga ettik. Kovdu beni. Gidecek yerim de yok. <laughs>
Yapma ya.
Mecburen köye dönüyorum. Allah'a ısmarladık demeye geldiydim.
Hiç olur mu canım öyle şey? Hem bir acele etme bakayım sen daha dur.
Acele etmesem ne olacak ki?
Ee, acele etme sen ya. Bir dakika dur. Ha. Bir şey geldi aklıma. Bir dakika çantanı alayım. Gel bakayım sen benden, gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım sen benden, gel bakayım, gel bakayım. Gel, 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 gel bakayım, gel bakayım.
Kolay gelsin Mennan ağabey.
Ya yürü yürü sırtlarınıza.
Sen dur. Kolay gelsin Mennan kardeşim, ne örüyorsun?
Yürü git ya. Ben senin kardeşin kardeşin değilim.
Mennan, bak kardeşim, geçmişi bırakalım, geleceğe bakalım diye geldim yanına.
Ya hadi oradan canım. Ya sen nasıl bir insansın kardeşim ya?
Niye lan?
Sanki on yıllık mevzu. Sen daha demin üzerime ketçap fışkırtmadın mı ya? Kurumadı bile vallahi ya.
Kardeşim o yanlış yerden oldu. Hem niye bağırıyorsun ki? Barışmıyor mu? İyi o zaman aşağı gideyim ben de. Hem zaten ben buraya Korpenaz için geldiydim, gideyim.
Korfenaz mı?
He.
Aman ne? <laughs> Aman merhabalar. <laughs> Ne olmuş ki Korpenaz'a?
Şimdi bak, Korpenaz hani halasının kızının evinde kalıyordu ya.
Ee, kalıyordu.
Ha, halasının kızı Korpenaz evden kovmuş mu?
Kovmuş mu?
Kovmuş.
Kovmuş.
He, kalacak yeri yok muymuş?
Yok muymuş?
Yokmuş.
Yokmuş.
He, diyeceğim ki, Korpenaz diyeceğim, senin odanda kalsın diyeceğim.
Haydi. Olur tabii ya. Neden olmasın ya? Zığışır yatarız ya. Kaderde madem böyle bir şey var. Olur tabii. <laughs> Olmaz mı?
Vay öküz vay, olur mu? Korpenaz orada tek kalacak. Senden kalmayacak, tek kalacak.
Tek kalacak da ben nerede kalacağım?
Sana ben kantinde güzel bir yer yatağı sereceğim. Orada uyuyacağım.
Yer yatağı.
He.
Yok, kimse benim yüzümden rahatsız olsun istemem. En iyisi mi ben köyüme dönüyorum.
Aman yok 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 olur mu öyle şey ya? Ya odam sana feda olsun Korpenaz. <laughs>
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Estağfurullah canım, lafım olur, ben kantinde bir yer yatağı açıp hallederim değil mi? <laughs> Buyurun ben hemen odamı göstereyim, buyurun. <laughs>
Odanı mı göstereceğim? Ben sana gösteririm Mennan Efendi odanı, odanı şimdi.
Ayşem duy sesimi, Ayşem duy sesimi, Ayşem. Ayda, Ayşe nereden çıktı ya? E, ağız alışkanlığı herhalde. Çoktan unuttum Ayşe'yi vallahi ya. Sen ne yapıyorsun orada ya?
Ben mi?
Ne?
Malları, erzakları saklıyorum. Ben gece uyurken sen aniden uyanın da yin içen diye, gup gup diye.
Vay be, vay be Bülbül Efendi, vay be. Uyur gezer olabilirim ama kup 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 uyur yer olamam, tamam mı ya?
Kardeşim neyse, neme lazım biliyor musun? Ben önlemi alayım da sonra seninle dövüşmeyeyim diye. Hadi yat, yat.
Ama bana ya, ne yaparsan yap kardeşim ya.
Yat Sıbar yat.
Yeter ki uyurken horlama. Şimdi sen uyurken de bir de horlarken kekiklersin de.
Kardeşim ben vallahi kendim uyurken hiç görmediğim için bilmiyorum. Olur mu acaba öyle bir şey lan?
Bana bak Bülbül. Eğer horlayacaksan bana haber ver. Kulaklarıma bamak tıkayacağım.
Nereye neyi dıkarsan dıkar. Yeter ki yat zıbar. Hadi uyu.
Ya yatacağım da ışıklar açık ya. Söndür de yatayım.
Söndüremem ışıkları çünkü ben karanlıktan korkarım. Sonra Allah korusun kekemeliğim azar.
Azar.
He.
Daha ne olacak ya? Allah'ım ya.
Yat yat. Ha. Oh. İyileş. Eski eski uyu.
Ah, Aa, aa,
Alo!
Şey, susadıydım da.
Su seni ha, su. Ben sana su bulurum, ben sana su bulurum. Yerin dibine girerim, yerde su çıkartırım ben ya. <laughs>
Hadi lan oradan sulu maymun. Ben sizin hemen suyunuzu vereyim Korfenas Hanım.
Gorfenas, bisküvit yer misin? Çikolata da var ha. Bak ben sana gazoz da veririm. He? Al bakalım.
Vay pis müptezel hırsız, bu ne lan?
Hırsız mı? Ne hırsızı ya? Bunlar benim. Herkes bilir. Ben yatmadan önce yanıma yiyecek, içecek alırım ya.
İyi iyi. Buyurun Korfenas Hanım suyunuz. Afiyet olsun.
Onu içme Korpenas. Birbirinin suyunu içme Korpenas. Aha da bu suyu iç. Allah muhafaza. Kuş gribi, buş gribi falan filan olursun. Ne yaparız biz ya?
Sensin kuş, pis kuş.
İyi geceler.
İyi geceler. Korpenas, iyi geceler. İyi geceler.
Hadi gel. Anam! Bu ne lan?
Ne ne?
Şu şu.
Ah, <laughs> unutmuşum. <laughs>
Allah ciğerine ateş düşsün, taş tıkansın sülüğüne de işi yeme, eme.